Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baht Oyunu Baht Oyunu dizisi adım adım zirveye yükseldi ve totalde ikinci yeri, A B C'de de ikinci yeri tuttu. Baht Oyunu dizisi gelen, gelen hafta birinci yerde yer alacağı şimdiden çok net söyleyebiliriz. Baht Oyunu sizce nasıl bir dizi? Siz izliyor musunuz? Maraşlı ise yedinci yerde yer alıyor. Şahsiyet dizisi ise totalde otuz, A B C bir'de de bir nokta on alıyor. Siz izliyor musunuz? Kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Spamdayız arkadaşlar, bizi şikayet etmişler ve kanalı beğenip yorum yaparsanız eğer biz spamdan çıkarız. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Baht Oyunu dizisinin son bölümünde adeta seyircileri şaşkına çevirdi. Ve Baht Oyunu güzel bir dizi aslında, izlemenizi tavsiye ederim. Maraşlı dizisi ise gelen hafta final yaparak ekranlara veda ediyor. Günden güne düşüşe uğrayan, her hafta düşüş yapan dizi Maraşlı gelen hafta veda ediyoruz. Maraşlı dizisini siz nasıl düşünüyorsunuz? Final yapması doğru mu, doğru değil mi? İzliyor musunuz yoksa izlemiyor musunuz? Şimdiden herkese teşekkürler. Bizi dizi dinlediğiniz için kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.